Grup önerisi aleyhinde ikinci ve son konuşmacı Şanlıurfa Milletvekili Sayın İbrahim Halil Yıldız. Sayın Yıldız, on dakika buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki biraz önce de şahit oldum. C H P sıralarında Sayın Cumhurbaşkanımıza hakikaten ahlak dışı laflar sarf edilmiştir. Bu ahlak dışı laflar Yüce Meclisimizin bu sıralarına yakışmamaktadır. Saygılarımla. Kıbrıs konusundaki hassasiyetimiz ortadadır. Kıbrıs bizim için milli bir davadır. Avrupa Birliği sürecindeki bir Türkiye'nin nihai hedefi tam üyeliktir. Tam üye olmuş bir Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ayrı düşünülmesi mümkün değildir. Biliyorsunuz ki yirmi altı Nisan iki bin on beşte Kıbrıs'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyların yüzde altmış beşini alan Mustafa Akıncı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dördüncü Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Sayın Akıncı bir Mayıs iki bin on beşte yaptığı açıklama ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Mani, Kıbrıs meselelerinin Türk tarafı olarak müzakerecisi olarak atamıştır. Müzakere önerisi Sayın Mustafa Akıncı'nın ilk ziyaretini Türkiye'ye Türkiye yapmış ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmüştür. Bu görüşmede Kıbrıs meselesinde gelinen nokta ve yapılacak olan müzakere, müzakereler ile ilgili görüşmelerde yer vermiştir. İçme suyu projesiyle birlikte Anadolu ve Kıbrıs tekrardan kucaklaşmıştır. İçme suyu projesiyle Kıbrıs hayat bulmuştur. Kıbrıs çıkarlarına, çıkarlarına düşünen bir dış politikamız söz konusudur. M H P'nin grup önerisinin reddedil-, reddini talep ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Sayın Yıldız.